Burada bir sayın abimiz kızımıza et verdi, hem de nasıl et ama. <laughs> Abi ne yaptın o kadar eti?
İçinde.
Abi kediden ağır et bıraktın abi aşağı. Kabı bırak da bari eve götürürüm.
He, valla.
<laughs> Benim kedi bu.
Harbi mi?
He?
Ben de şey, ben bunu şey yap sandım ya.
<laughs>
Diyorum ki bu sahipli kedi diyorum ha.
Sokak kedisi mi sandın?
Kim bıraktı acaba bunu diyorum ben.
<laughs> Benimle geldi şeyden.
Değil mi? Çok tatlı ya.
Evden benimle geldi. Beni bekliyor şu an.
O zaman şey yapalım da.
Ne o, ciğer mi o?
Ha, ciğer tavuk.
He, süper. Tamam.
Ciğer sever bunlar.
Ben onu alırım ya.
Tamam.
Sıkıntı yok. <laughs> Teşekkür ederiz.
Çok tatlı ya. Ne demek?
Evden çıktım, benimle geldi işte buraya kadar. Şimdi beraber döneceğiz. <laughs>
Maşallah ya. Gözlere baksana şey gibi.
Tasması vardı, ense damlası yaptığım için takmadım tasmasını.
He.
Sokaktan aldım bunu ben.
Değil mi? Çok güzel kedi ama ya.
He. Bunun sahibi taşınmış, kediyi bırakmış hocam. Ya. <laughs> Oo, afiyet olsun.